Merhaba arkadaşlar, çok verimli ve bir o kadar eğlenceli videoma hoş geldiniz. Bugün beraber kitap okuyacağız ve ders çalışacağız arkadaşlar. Sizden
Ders çalışmayabilirsiniz ama bence kitap okuyun derim yine de. Ben böyle
Bora'nın kitabını okuyacağım arkadaşlar. Bunda 122. sayfadaydı. Gayet güzel bir kitap yani. Size tavsiye edebilirim yani. Kesinlikle edebilirim. Güzel bir hikayesi var, sürükleyici. Şimdi başlayalım okumaya. Hatta şöyle göstereyim ben. Şöyle bakın arkadaşlar. Şimdi okuyacağım ben. Haydi başlayalım beraber okumaya. Okudum ben. Okudum yani arkadaşlar. Kaç sayfa okudum? 6-7 sayfa okudum. Şimdi biraz Almanca çalışacağım. Bu sene Almanca dersi de var şöyle. Şöyle bir devletin verdiği kitabımızdan çalışacağım arkadaşlar. Gerçi bunda etkinlik var galiba. Evet, bu direkt etkinlikle başlıyor arkadaşlar. O yüzden ben biraz şimdi bunu yapmaya çalışacağım. Kendi bildiğim kadarıyla da birazcık çözmeye çalışacağım. Arkadaşlar ben Almanca çalışmayı bitirdim. Şimdi onu maalesef çekemedim. Kamera bir anda kart dolu uyarısı verdi. Ben de bu yüzden şimdi beraber matematik çalışacağız ve önemli yerlerin altını çizeceğim. En sevdiğim kısım. Hangi renkle çizebilirim arkadaşlar? Şu sarı rengi seçiyorum. Bir de bu iki rengi seçtim. Rastgele geldi elime. Bu stabilolarla çizeceğiz şimdi önemli yerleri. Yalnız pek gözükmüyor gibi.
Gözükmüyormuş galiba. Şöyle. Devam edelim. Bakın arkadaşlar, ben şurada önemli bir bilgi buldum. Bunu da çizmem gerekiyor. Güzel bir bilgi. Şöyle netleyeyim, siz de görün. Hah, güzel oldu. Ve bir örnek varmış arkadaşlar. Bu bence güzel bir örnek. Evet. 2 üzeri 5 şeklinde. Şunu da çizmem lazım. Çok da güzel çiziyorum ha. Yalnız süper çizdim. Şimdi bence Allah kamera gitti arkadaşlar. Bence bu kadar yeter buna çalışmak. Şimdi başka derse geçelim. Evet arkadaşlar, bir tane etkinlik buldum. Şimdi ben bunu yapacağım. Hadi gelin yapalım o zaman. Çok konuşuyorum çünkü. Önerme olanlara tik koyacağım. Olmayanlara koymayacağım arkadaşlar. Yaptım arkadaşlar. Şimdi gelin bunu kontrol edelim. Arkadaşlar ben bunları kontrol edecektim. Maalesef cevapları yokmuş bu alıştırmaların. Sadece öyle genel etkinliklerim varmış. Şimdi başka derse geçelim. Evet arkadaşlar, ilk konu fizik bilimine girişti. Şimdi burada gördüğüm önemli yerleri çizeceğim arkadaşlar. Mesela şurayı çizebilirim. Şöyle kamerayı sığdıramadım. Evet. Çizdik. Şurada önemli yerler var. Mikro alemle makro alem yazıyor. Bunlarla belki lazım olabilir bu kavramlar. Bunları da çizelim. Okuyayım şimdi. Çok sıcak, saçımı başımı topladım. Bugünlük bu kadar çalışacağım ama bence yine de kısa oldu gibi ama verimli oldu gibi yani.
Çünkü böyle.
Ve önemli yerleri çizdim en azından ilk konularda. Matematiğin ilk konusunu yapmaya çalıştım yani. Cevaplarını da bulamadım onların. Neyse, böyle vloglar daha çok gelsin mi? Gelsin mi? Yorumlara yazın arkadaşlar. En ufak destekleriniz bile benim için çok önemli gerçekten. Bir beğeniniz bile beni dünyanın en mutlu insanı yapar. Bir sonraki videolarda hoşça kalın.